Herkese selam. Tasarımcı Bey kanalına hoş geldiniz. Çeneli kırıcı tasarımına devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şu yan panelleri şimdi tasarlayacağız. Ee, şu parçadan bir adet tekrardan alıyorum. Şöyle e, şu, hangisini alalım? Şöyle tekli olan parçalarını şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Yapıştır diyorum buraya. Evet. Tekrar bir bakalım. Evet. Bunu farksız yap, e, farklı olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Hemen bağımsız yapıyorum tabii öncesinden. E, buna da biz e, yedinci parça diyebiliriz. E, parçamı tekrardan açıyorum. Parçamız yine e, on milim kalınlığında olacak. Şöyle çizimi açıyorum. Şurayı silebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle. Şöyle bir parça olacak. Ee, şurası iki yüz kırk dört milim. Okey diyorum. Ee, şurası yedi yüz elli milim. Ee, şuradaki ölçümüz de arkadaşlar beş yüz elli üç milim olacak. Okey diyorum. Kalınlığımız on milim olacak. Ee, okey diyorum. Devam etsin. Ee, burayı silebiliriz artık. Elim shift'te e, delete diyorum. Okey diyorum. Şunu da silebiliriz. Ee, şuraya iki kere tıklıyorum arkadaşlar. Kalınlık şu an e, yirmi milim gösteriyor. Bunu ona indiriyoruz. Okey diyorum. Parçamı kaydedip çıkıyorum. Ee, çıkmadan önce şu rengi değiştirebiliriz. Şurayı e, şöyle yapalım. Değiştirelim. Şu, şu rengi kullanalım arkadaşlar. Okey diyorum. Kaydedip çıkıyorum hemen buradan. Ee, bu pa-, e, panel de şöyle yan tarafa gelecek arkadaşlar. Şu yüzeyle şu yüzeyi hemen montajını yapıyorum. Çakışık diyorum. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık olacak. Okey diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar, e, şu yüzeyle şuradaki yüzey de çakışık olacak. E, şurada hafiften bir e, binme var. Gördüğünüz gibi. E, şu kenardan şöyle bir şurayı gizleyebilirsek. Şu parçamı gizliyorum. E, şunu da gizleyebiliriz.
Şu an gördüğünüz gibi şurada biraz binme var. Ee, şurayı da arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, parçama tekrardan giriyorum. Şuraya bir pah kırabiliriz artık. Şöyle. Ee, bakalım kaç kurtaracak. Şu iyi. Güzel. altmışlık bir pah kırıyoruz. Okey diyorum ve çıkıyorum şuradan. Ee, aslında şunu biraz daha küçük yapabilir miyiz? Bir bakalım arkadaşlar. Şurada da hafiften bir binme var. Ee, tekrardan şunu oynatıyor, oynattık mı acaba? Çünkü bu oynadığı zaman arkadaşlar e, bundan da kaynaklanıyor olabilir. Şuradaki binme. E, burayı hiç değiştirmeyelim. Şöyle tekrar bir bakalım. Evet. Şurada şu zaten bu parça şu sürekli şöyle gelip gidecek. Ee, e, bu böyle iyi arkadaşlar. Hiç oynama yapmaya gerek yok. Şu pah yeterlidir. Ee, tekrardan gizlediğim parçaları gösteriyorum. Ee, bu parçadan aynısından bir tane de karşıya aynalayacağız arkadaşlar. Şöyle aynalamaya gerek yok aslında. Şöyle hemen şuradan ilişki veriyorum. Şurası çakışık diyorum. Ee, şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Okey diyorum. Aynı şekilde şu yüzeyle şu yüzey e, aynı şekilde çakışık. Okey diyorum. Parçamı kaydediyorum arkadaşlar hemen. Ee, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, bunun aynısı karşıda da olacak arkadaşlar. Şu parçadan bir adet alıyorum şöyle. Ee, şöyle tekrar seçelim. Ee, buraya tıklıyorum. Ee, bağımsız diyorum. Farklı olarak tabii kaydediyoruz. Ee, demin yap, e, kaydetmiş olduğumuz bir parça vardı. Ee, tekrar bir bakalım arkadaşlar. Bu parça e, numarası kaçtı? E, M sıfır yedi. Şuraya iki kere tıklıyorum. Burayı kopyalıyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya sağ tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. OK diyorum. Kopyalamış olduklarımı buraya yapıştırıyorum. Ee, şöyle şuraya sekiz diyorum. Kaydediyorum. Evet. Parçamı açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ee, şurayı çekiyorum yukarıya doğru. Bakalım.
E, kalınlığımız arkadaşlar doksan milim olacak. Bir bakalım şuraya. doksan milim. E, şuradan hemen şu kesiye tıklıyorum. E, burayı düzeltmemiz gerekecek. E, burası olduğu gibi kalsın. Burayı yardımcı yapıyorum. Şöyle. E, şöyle bir şey yapacağız. E, dilerseniz bunu aynalayabilirsiniz ya da böyle de yapabilirsiniz. Size kalmış. E, şurayı yine altmış yapıyorum arkadaşlar. Şöyle altmış diyorum. Şurayla şurayı aynı hizaya getiriyorum. Aynı şekilde bunu da aynı hizaya getiriyorum. Şu an zaten tam tanımlı oldu. Ee, şurası da tamam arkadaşlar. Kesimi buradan itibaren yapacak. OK diyorum. Gördüğünüz gibi. Şurayı bir uzatalım bakalım. Toplamda on üç adet olacak. Tıklıyorum. Şu an gördüğünüz gibi on üç adet toplamda. Ee, şuraya bir radyüs kırılacak. Ee, artık burayı kendimiz yapabiliriz. Şurayı silersek bir sıkıntı olur mu acaba? OK diyorum. Şurayı da silebiliriz. Güzel. Ee, tekrar şuraya bir beşlik bir pah kırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ha, yanlış tarafı seçtik. Şurayı seçiyorum. Ee, aynı şekilde şu yüzeyi seçebiliyor muyuz? Bakalım. Ee, maalesef tek tek seçmemiz gerekecek. Sıkıntı yok. Tek tek seçeriz. Şöyle. Ee, ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şu, şu bölümü gizliyorum şu şekilde. Tek yap. Şuraya bir pah kırıyorum. Ee, beşlik pah dedik. OK diyorum. Sonra çizgimi tekrar aşağı çekiyorum. Ee, tabii kabul etmedi. Tekrar bir bakalım. Şurayı da seçmemiz lazım. Ee, şurayı tekrardan şurayı da ilave ediyorum. OK diyorum. Ee, tekrar bir bakalım.
Şurayı kabul etmedi arkadaşlar. Ee, sanırım seçemedik burayı ama e, çoğaltmayı e, şöyle yapabilir miyiz? Ee, arkadaşlar bunu tek tek yapmamızda fayda var. Tekrardan çizgimi çekiyorum yukarıya doğru. Şurayı siliyorum. Ee, tekrar çizgimi aşağı indiriyorum. Ee, kabul etmedi şu an program. Ee, tek tek seçeceğiz burayı. Şöyle. Bu da sonuncusu. Okey diyorum arkadaşlar. Ee, şuraya bakmak istiyorum. Bir de şurası on beş milim olacaktı. Şu an on altı milim. Burayı on beş milime çekebiliriz. Ee, şurayı on beşe çekiyorum. Güncelliyorum parçamı hemen. Tekrardan bir bakalım. Ee, yirmi milim olacaktı burası. on beş milim, on bir milim. Okey diyorum arkadaşlar. Çıkıyorum buradan. Ee, tekrardan. Evet, parçamız, gerçi tekrar parçamızı açalım. Bir renk atayacağız. Ee, sağa tıklıyorum. Şuradan renk seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Şuraya tekrar tıklıyorum. Okey diyorum. Çıkıyorum buradan. Kaydediyorum parçamı. Ee, şimdi arkadaşlar şu yüzeyle, e, şu yüzey çakışık olacak. Ee, şu yüzeyle seçemedik. Şu yüzeyle şu yüzey, aynı şekilde şu yüzey, şu, şu yüzeyi de seçiyorum. Şu yüzeyi de seçiyorum arkadaşlar. Ortalasın diyorum. Okey diyoruz. Şimdi parçamı aşağı doğru getiriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Şu yüzeyle çakışık diyorum arkadaşlar. Ee, tabii bunun altında tırnaklar olacaktı. Ee, birazdan tırnak e, tasarımda yapacağız. Bu parça gelip üç adet tırnağın üzerine oturacak. Ee, üst tarafa da bizim bir sıkıştırma parçamız gelecek şuraya. Ee, şimdi arkadaşlar burayı tekrardan kaydediyorum.
Ee, şu parçadan bir adet daha alabiliriz. Şöyle sağa tıklıyorum. Farklı kaydediyoruz arkadaşlar hemen. OK diyorum. Bu da bizim dokuzuncu parçamız. Yine kaydediyoruz. Ee, tekrar parçamı açıyorum. Burayı silebiliriz arkadaşlar. Tekrardan çizim açıyorum. Şurası elli milim. OK diyoruz. Burası yine altı yüz elli milim. Ee, kalınlığımız da arkadaşlar e, bakalım. Şöyle çizimi göster diyoruz. Ee, kalınlığımız arkadaşlar e, kırk milim olacak. OK diyorum. Şöyle kırk milim. Şu çizgiyi artık gizleyebiliriz. Ee, şuradan çizim açıyorum. Şöyle dikdörtgen arkadaşlar bir tane seçiyorum. Şurası yüz milim olacak. OK diyorum. Ee, şurası yirmi sekiz milim. Şöyle yirmi sekiz milim. Ee, şuradaki ölçümüz de otuz beş milim. Ve şurayı ortalıyoruz arkadaşlar. yirmi beş milim diyorum. OK diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar buraya bir çizim daha yapıyorum. Şöyle bir dairemiz olacak. Ee, çapı on yedi milim. OK diyorum. Ee, burayı e, aynalayabiliriz. Şöyle ya da yaptıktan sonra da aynalayalım. Şimdi buradan kesime geçiyorum arkadaşlar. Ee, şurayı seçiyorum. Şu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. Şurayı da seçiyorum. Ee, derinliğimiz on iki milim olacak. OK diyorum. Tekrardan çizimi göster diyorum şuradan. Şöyle göster. Tekrardan burayı kesiyorum arkadaşlar. Şurayı seçiyorum. Tümünden diyorum. OK diyorum. Şimdi buraya bir plane atayalım hemen. Şöyle plane'imi atıyorum buraya. Şu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. OK diyorum. Ee, plane seçili iken elim C T R L'de şu ve şuradaki işlemi seçiyorum. Aynalama komutunu tıklıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Parçamı kaydedip e, çıkacağım arkadaşlar. Parçamdan çıktım. OK dedim.
Şimdi arkadaşlar bu parçadan bir adet daha alıyorum şöyle. Farklı kaydediyorum, bağımsız yapıyorum. OK diyorum. Ee, bu da bizim onuncu parçamız. Hemen kaydediyorum parçamı. Tekrar parçamızı açıp e, bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Tekrardan şuradan çizime giriyorum. Ee, gerçi şunu şöyle yapalım. Burayı siliyorum. Olduğu gibi. Ee, tekrar yapmamız gerekecek maalesef. Tekrar şuradan bir çizim açıyorum. Şöyle parçamız şöyle olacak arkadaşlar. Evet. Şurası altmış beş milim. Şurası yirmi beş milim. Aynı şekilde e, şuralarda on beşer milim olacak. Okey diyorum. Şurası da on beş milim. Ee, uzunluğu da arkadaşlar altmış beş, altı yüz elli milim olacak. Tersten diyelim altı yüz elli milim. Okey diyorum. Tekrar e, şuradan bir çizime e, giriyorum. Şöyle çapı on yedi milim. E, şuraya olan mesafede arkadaşlar yüz milim. Şuraya olan mesafede arkadaşlar yirmi beş milim tekrardan. Şöyle yirmi beş milim diyorum. E, bu parçamızı da hemen çizimimizi de şöyle aynalayalım hemen karşıya. Şöyle yardımcı yapıyorum burayı. Seçiyorum, aynala diyorum arkadaşlar. Kesme komutuna geçiyorum. Tümünden diyorum. OK diyorum. Parçamı kaydedip çıkıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar şu parçamız şöyle çeviriyorum. Şu yüzeyle e, şuradaki yüzey, pardon çevirelim biraz daha. Şöyle. Şu yüzeyle çakışık olacak. OK diyorum. Ee, şuradaki yüzeyle, hatta bizim delikler var zaten. Şuradaki yüzeyle şu yüzey eş merkezliyor. OK diyorum. Aynı şekilde şurayı çeviriyorum şöyle hafiften. Şu yüzeyle paralel olsun diyorum. Evet. Sonrasında şu parçamı da getiriyorum arkadaşlar. Şu yüzeyle şu yüzey, ha, pardon. Şurayı çevirelim şöyle.
Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Aynı şekilde şöyle şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli diyorum. Şu ikisi de paralel olacak arkadaşlar. Şu yüzeyle şu yüzey paralel. Okey diyorum. Şuradaki çizimi de gizleyebiliriz artık. Şurayı gizle diyorum. Evet. Parçamı kaydediyorum tekrardan. Ee, bu parçadan bir adet daha çoğaltıyorum arkadaşlar. Ben şöyle sağa tıkla diyorum. Ee, farklı kaydet, bağımsız yap. Ee, bu da bizim on birinci parçamız. Şöyle kaydediyorum. Parçamı hemen açıyorum tekrardan. Tekrar buradan çizime giriyorum arkadaşlar. Şurası iki yüz elli beş milim olacak. Uzunluğumuz değişmiyor. Okey diyorum. Şuradaki çizimde giriyorum arkadaşlar şöyle. Şurası yine yüz milim. Ee, şuradaki ölçümüz kırk milim. Şurası otuz bir milim. Okey diyorum arkadaşlar. Tabi aynalama komutunu silmemiz lazım. Ee, şöyle pardon. Şurayı silebiliriz artık. Buraya ihtiyacımız yok. Şurada da çoğaltma komutuna giriyorum. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Ee, şuradaki işleme tıklıyorum. Ee, ölçümüz de iki yüz yirmi beş milim olacak. Pardon. Toplamda üç adet. Okey diyorum. Evet. Şuraya bir tekrar bir bakalım arkadaşlar. on beş milim olacaktı. on iki milim. Şuraya tıklıyorum. Şurayı on beşe çekiyorum. Güncelliyorum hemen parçamı. on beş milim tamamdır arkadaşlar. Ee, şu çoğaltmaya tekrar geliyorum. Şurada şu işlemi de seçiyorum. Okey diyorum. Parçayı kaydedip çıkıyorum arkadaşlar hemen şöyle. Ee, parçamız şöyle arkadaşlar, bir bakalım tekrardan. Evet. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık olacak. Aynı şekilde e, şuradaki delikle şu yüzeyle şu yüzey de eş merkezli.
Tekrar bir bakalım arkadaşlar. Şöyle şu yüzeyle şu yüzey paralel olacak. Paralel diyorum. Ee, şu an şuradaki mesafeyi ayarlamadığımız için şuraya çarpıyor. Hemen bakalım mesela. Ee, şuraya tıklıyorum arkadaşlar hemen şöyle. Burayı kaç yapmışız? Tekrar parçamı açıyorum. Ee, şuraya tıklıyorum. Şurasıydı referans. Şurayı elli yapıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Güncelliyorum parçamı. Çıkıyorum buradan. OK diyorum. Tekrar bir bakalım. Evet, istediğimiz gibi arkadaşlar. Tekrar parçamıza bir bakalım. Ee, şuradaki paneller tamam arkadaşlar. Bir tek e, şu tırnak kaldı. Bir de buradaki bizim tijimiz ve şurada redüktör, ayrıca bir de bir adet de kasnağımız var arkadaşlar. Ondan sonra e, montaj, bir de şuradaki parçalar var. Montajımız yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup destek vermeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.